Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine mükemmel bir tatlı tarifi paylaşacağım. Muhallebili kadayıf tatlısı, şerbetli tatlı olacak. Paylaşacağım sizlerle. Gerçekten enfes bir tarif oluyor. Şimdi şöyle tenceremin içine 3,5 su bardağı toz şeker, 3,5 su bardağı da su aldım. Gördüğünüz gibi şöyle içine birkaç damla limon ilave ediyorum hemen. Limonumu sıkacağım. Kaynadıktan sonra 10 dakika kaynatıp altını kapatacağım. Soğumaya bırakacağım. Bu kadar yeterli limonumuz. Şimdi ocağımıza alalım. Tabii ocağımızı da gösterelim. Şöyle. Hemen ocağımızı açalım. Kaynadıktan sonra dediğim gibi 10 dakika, 10 dakika sonra altını kapatıyoruz. Şöyle. Bu burada olsun. Biz bir yandan kadayıfımızı hazırlayalım. Evet, şimdi tepsimizi şöyle yağlayalım. Tepsimi hafif ısıttım. Bol yağ sürelim tepsimizin dibine. Yağlarım dolapta olduğu için tepsimi ısıttım. Rahat sürebilmek adına bu şekilde sürüyorum. Benim için de kolaylık olmuş oluyor. Uğraşmadan sürüyorum yağ. Tepsimizi iyice yağlayalım. Her tarafını. Evet, tepsimizi yağladık. Evet, tepsimiz güzelce yağlandı. Şimdi ben daha önceden şöyle kadayıfımı robotla geçirip yağlayıp kaldırmıştım. Bir paket kadayıfa 100 gram tereyağı eritip hazırlayıp bu şekilde dolaba kaldırmıştım.
Aynı şekilde siz de hazırlayıp bekletebilirsiniz. Şimdi bunun yarısını altına yayacağım. Yarısını da kremanın üzerine yayacağım. Şöyle şunu bir yayalım bakalım. Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, kadayıfımızı gördüğünüz gibi tepsimizi güzelce bastıra bastıra düzelttik alt sırasını. Şimdi muhallebimizin yapımına geçelim. Krema yapacağız, muhallebi yapacağız. Artık ne dersinizse. Şöyle ilk önce bir su bardağı dolusu irmiğimiz var. Bir su bardağı dolusu irmiğimizi tenceremizin içine alıyoruz. Ve 200 gram kremamız var. Kremamızı da ilave ediyoruz. Şöyle. Evet, kremamızı da döktük içine. Krem likit yani sıvı krema. Şöyle 2,5 su bardağı da sütümüzü ilave ediyoruz. Bir tane daha süt alayım. Evet, şöyle bir bardak koymuştum. Dediğim gibi 2,5 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bu kadar yeterli. Ve şöyle 50 gram kadar mascarpone'um var. Onu ilave ediyorum. İçine kaymak yapacağız. Onun için mascarpone da ilave ettik. Toz şeker şöyle ben göz ayarı dökeceğim. Dökmeseniz de olur ama şöyle bir çay bardağı kadar içine ilave ettim. Kıvamının daha güzel olması için. Ve en son olarak vanilya ekleyeceğiz içine. Bir tane vanilyamızı unutmadan şöyle bırakalım şuraya. Şimdi ocağımızın altını açıyoruz ve kremamızı pişirmeye başlıyoruz. Evet, muhallebimiz kıvama geldi. Şöyle vanilyamızı da içine ilave ettik ve ocağımızı kapatıyoruz. Şöyle bir tur daha karıştıralım, vanilyamız iyice içine geçsin. Şimdi bir spatula yardımıyla kadayıfımızın üzerine ilave ediyoruz. Şöyle hiç kesmeden hemen Bismillah.
Şimdi şöyle güzelce muhallebimizi yayalım. Çok değişik, muazzam lezzetli, hafif bir tatlı oluyor. Hem şerbetli hem sütlü tatlı. İkisi bir arada. Bekletmenize gerek yok, soğutmanıza gerek yok. Direkt dökebilirsiniz. Şimdi şöyle güzelce her tarafına eşit gelecek şekilde muhallebimizi yayıyoruz. Evet, muhallebimizi güzelce yaydık. Gördüğünüz gibi her yerine eşit gelecek şekilde. Şimdi üzerine Antep fıstığı, çekilmiş Antep fıstığı atıyorum. Siz tabi tercihinize göre fındık, ceviz de kullanabilirsiniz. Ama buna Antep fıstığını ben daha çok yakıştırıyorum. Çok daha güzel oluyor. Şöyle her yerine eşit dökelim. Çok güzel bir tatlı. Kesinlikle gerçekten yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle benim gibi sütlü tatlıyı sevenler için çok hafif oluyor. Bu ikisi bir arada, hem sütlü hem şerbetli tatlı. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi üzerine geri kalan kadayıfımızı güzelce gezdiriyoruz. Evet, üst katını da güzelce bastık kadayıfımızın. Şimdi bunu önceden ısıtılmış alt üst fırına gönderiyoruz. Fanlı tabii, fanlı çalıştırdık. Alt üst fanlı çalıştırdığımız fırına gönderiyoruz. 230 dereceye açtım. Nar gibi kızaracak. Daha sonra tatlımız sıcak, şerbetimiz soğuk bir şekilde şerbetleyeceğiz. Evet, kadayıfımız güzelce pişti. Gerçekten nar gibi oldu. Şimdi şöyle yapmış olduğumuz şerbet soğuk, tatlımız sıcak.
Bir şekilde şerbetimizi üzerine gezdiriyoruz. Şerbetin hepsini kullanacağız. Tam bu ölçüye göre şerbet zaten fazla gelmeyecektir. Tam olarak şerbeti komple kullanıyoruz. Mükemmel bir tarif, dediğim gibi kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle. Evet, şu şekilde bütün tatlımızı gezdirdik. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Şimdi soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra süsleyip ve servise geçeceğiz. Evet, tatlımız güzelce şerbetini çekti. Şimdi şöyle dilimleme işlemine geçelim. Güzelce dilimleyelim tatlımızı. Dediğim gibi çok mükemmel bir tatlı oluyor. Hem sütlü hem şerbetli tatlı, ikisi bir arada. Şöyle dilimliyoruz. Evet, şimdi kesme işlemini bitirdik. Şöyle üzerine Antep fıstığıyla süslüyorum. Siz dediğim gibi istediğiniz şekilde, istediğiniz şeyle içini de süslemesini de yapabilirsiniz. Şerbetini de ben tam koydum. Biraz fazla geldi gözüme. Daha sonra biraz süzdüm. İsterseniz siz de çok şerbetli eğer sevmiyorsunuzsa benim gibi 3 su bardağını kullanabilirsiniz. Yani yarım su bardağı kadarını ben geri ayırdım. Şu şekilde, evet, enfes bir tatlı oldu. Görüntüsü de bir harika. Lezzeti yine aynı. Gerçekten mükemmel bir tatlı oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, güzelce süsleme işimiz bitti. Şimdi şöyle iç dokusunu da sizlerle paylaşmak isterim. Şöyle bakın, içinin kaymağını görüyorsunuz. Tam kesmemişim bu arada. Şöyle Bakın şöyle göstereyim iç dokusunu. Şu şekilde. Gerçekten enfes oldu. Enfes bir şekilde. Tadı da muhteşem. Şöyle. Evet, videomuz bu kadarlıktı. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen.